Vatan bizim, yurt bizim, vatan bizim, yurt bizim, bir olalım hemşerim. Avşar, Çerkez, Kürt bizim, bir olalım hemşerim. Avşar, Çerkez, Kürt bizim, bir olalım hemşerim.
Sekizinci sınıfın yaz tatiliydi sanırım. Bir bağlama aldık. Yok sekiz değil. yedide aldık. sekizde programlara çünkü hocamız çıkartmıştı. yedinci sınıfta annem dedi bağlama alalım oğlum. Çalarsın, ne bileyim vaktin geçer, boş işlerle uğraşmazsın. Tamam dedik. Bağlamayı aldık. Karşı komşumuzun oğlu bizlere orada ders falan verdi bir ay kadar. Orada öğrendik. Tabii okul açıldı. sekizinci sınıftayız. Hocamız türkü söylememizi istedi. Herkes birer türkü ezberlesin gelsin sınıfa dedi. Türküleri söyledik. Dedi tamam senin sesin çok güzel. Bağlama da çalıyorsun. Bir şey yapalım. yirmi dokuz Ekim gibi, on Kasım gibi önemli günlerde bir programlar yapalım.
Daylak yazanları,
Bizim arabalarımızda, evlerimizde sürekli türküler çalar, türküler dinlerdik. Hani bizim orası da biraz Avşar bölgesi olduğu için Sarız Pınarbaşı, Tomarza tarafı ağıtlar biliyorsunuz önemli bir konuda.
can ülkem canım Türkiye'm.
Mahsuni Şerifler, Neşet Ertaşlar, Murat Çobanoğlu, Reyhani, İmami, Gül Ahmet, Gulfani Hoca, ne bileyim yani birçok aşıkları biz e, evimizde, köyümüzde dinlenirdi. Ben de oradan kulak aşinalığı zaten, aşıklık geleneği sevdiğim şey. Hani özeniyorum da o insanları gördükçe. Bir gün dedemle bir bakarken dedi oğlum vaktimiz geçmiyor, bir bilgisayar aç bir şeylere bakalım.
Dedem dedi ya Ozan oğlan dedi böyle söyleyecek ki dedi sen de türküsünü dinleyeceksin deyince ha dedim demek ki ozanlık bu türküleri söylemekle oluyor. Oradan Aşık Yemliha hocamın buradan da selamlar olsun, ellerinden öpüyorum. Türküsünü ezberledim, söyledim. Sosyal medyada e, paylaştım. O nedenle tanışıklığımız oldu. Yemliha hocam sağ olsun o yaşta bizim evimize kadar geldi. Geldiğinde e, dedi senden aşık olur. Bu işleri yapacaksın. Babam da dedi bırak okulunu okusun da. <laughs> Hocam bizim oğlandan aşık olmaz. Dedi Ali Bey dedi sen anlamıyorsun ama ben dedi görüyorum dedi. Ben bu işlerin içindeyim. Senin oğlun dedi deşilmemiş bir maden çukuru dedi. İşlenmemiş bir altın dedi. Ben dedi onu işlemeye geldim. Yoksa dedi torunum yaşında çocuk benim evde de dolu torun dedi. Valla o zaman tabii dediğim gibi millet her zaman sahip çıktı ama bazı <laughs> buradan da kendilerine selam olsun. Sitem babında da demiyorum, canları sağ olsun onların. Ya on dört yaşında aşık mı olur, ozan mı olur kardeşim? Çocukları çıkartıyorsunuz şöyle böyle. Hani biraz da çok fazla alkış alıyorduk. Kötü söylesek de fazla alkış alıyorduk. Çünkü hani orada sağ olsun halkımız nabzı bildiği için ya bu çocuğa belki biraz fazla alkış çalalım da bu kültürü daha iyi yerlere getirsin veya vazgeçmesin, devam etsin. Allah razı olsun ustalarımız da şu an e, hiçbiriyle bir sıkıntımız yok. E, onlarla beraber programlarda olmaktan da gurur duyuyorum. Yani e, hayal edemeyeceğimiz hani insanlarla bir araya geliyoruz Murat Bey. Ben onları eskiden kasetlerini ne bileyim YouTube'dan videolarını gördüğümüz babamızın, dedemizin dinlediği insanlarla beraber bir arada sahne almak bilmiyorum benim için bir gurur yani.
İnsan insan mı dışlar, bir olalım hemşerim.
Hani ezanlarımız dini temsil eder, ozanlarımız da bir kültürü temsil eder.
Bu türküm size hediyem, Kayseri'den selam size.
O şekilde biz de programlarımızda bu milletin özüne ne uygunsa o şekilde programlarımızı yapıp devam ediyoruz yolumuza.
Yapmalıyız hoş işler, İnsan insan mı dışlar, bir olalım hemşerim.